Evet, yine Antakya'dan bir bölge. Enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Evet, bakın yine bu boş arazi şimdi boş. Yıkılan binaların enkazı temizlendikten sonra sadece boş bir arazi. Ama bu iş makinelerinin olduğu yerde ve şu an tam önümde olan noktada, evet, şu an şöyle bir bakıyorum, en az arkaya doğru 5-6 tane yüksek bina vardı burada. Yani 4 katlı, 6 katlı, 7 katlı binalar vardı. Evet, bugün depremin felaketinin 47. günü. Görmüş olduğunuz gibi enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Molozlar kamyonlarla molozların toplandığı şehrin dışındaki merkezlere götürülüyor. Aynı şekilde bakın yine böyle dönüyoruz. Evet, yine bu karşı şimdi bomboş bir alan. Ama burada da yüksek katlı binalar vardı. Yani deprem felaketinin boyutunu göstermek açısından önemli diye bunu haber yapıyorum. Şu an birçok bölgemiz bu şekilde yerle bir olmuş durumda. Apartmanlar yerle bir oldu. Enkazlar kaldırılınca da böyle görmüş olduğunuz gibi bomboş araziler. Ve karşıda yine yıkılmış bir binanın enkazı şu an halen kaldırılıyor. Kamyonlara dolduruluyor. Bir şehir kaç kamyona sığar bilemiyoruz ama artık şu an toz toprak içerisinde şehir. Şu an görmüş olduğunuz gibi. Bakın molozları taşımak için ülkenin dört bir yanından gelen kamyonlar böyle bekliyor. İş makineleri, kepçeler çalışıyor. Molozlar kamyonlara dolduruluyor ve <clears throat> birçok moloz şehrin dışında belirtilen yerlere götürülüyor. Hemen karşıda bakın bir çekici pert olmuş bir arabayı almış, hurdalığa götürüyor. Birçok araç çünkü yıkılan binaların altında kaldı ya da binaların üzerinden düşen güneş enerjileri, depolar araçları kullanılamaz hale getirdi. Burada da bakın yine bir arabanın küçük parçaları kalmış.